Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Bugünkü videomuzda sizler için Sen Çal Kapımı setinden gelen yepyeni kamera arkası görüntüleri bir araya toplayarak yayınlıyoruz. Herkes heyecanla yeni bölümü bekliyor. Artık yeni bölümümüze son 3 gün kaldı. Bakalım ikinci fragman yayınlanacak mı? Tabii ki yayınlanır yayınlanmaz her zaman olduğu gibi sizlerle paylaşacağım. Yarın ise yeni bölüm fotoğrafları ve yeni bölüm özeti yayınlanacaktır. Bunun için gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Fotoğraflar fragman gelir gelmez anında sizlerle paylaşacağım. Şimdilik ise benden bu kadar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.